Hocam, hocam.
Ela.
Berke hocam.
Kim bu ya?
Berke hocam.
Geç sen bir ayrıl. Geleceğim sana sonra geri.
Merhaba Berke Hocam.
Hiçbir fikrim yok. Hiç tanımıyorum kızları sanırım. Bir daha.
Hocam merhaba.
Zelal.
Evet.
Berke hocam. Hocam. Ya hocam bilin lütfen ya.
Damla.
Evet.
Berke Hocam. Berke Hocam.
Zeynep.
Evet. Berke Hocam.
Nisa.
Merhaba Berke hocam.
Belinay. <laughs> Kim bu be?
Berke Hocam. Berke Hocam.
Sibel.
Berke hocam.
<laughs> Bir daha.
Berke hocam nasılsınız? Berke hocam.
Esra.
Evet.
Berke Hocam. Hocam.
Kim bu ya?
Hocacım.
Rengin? Değil mi?
Berke hocam.
Elif.
Evet.
Ne?
Hocam.
Bu aynı kişi mi? Miray?
Hocam bence beni tanıyamayacaksınız ya.
Nazlı.
Hocam. Berke hocam.
<laughs> Kim ya? Kim bu abi? Bir bağır bakayım.
Hocam.
Damla mı? Damla çıktı.
Az önce beni bilemediniz, çok kırıldım. Geri dönmüştüm ben de bir daha geldim.
Beril.
Evet hocam benim.
Tuğçe. Bence iyiydim. Lara'yı hatırlayamadı. Daha çok konuşmamız gerekiyor demek ki onunla.